Burada, burada, burada. Burada, burada, burada. Burada. Çık, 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 çık. Çık, çık. <coughs> Taklitçi kuş. Taklitçi kuş. Taklitçi kuş. <coughs> Hasta baba oğlum. Baba hasta oğlum. Aha burada burada. Burada burada oğlum. Burada oğlum. Burada burada. Ha? İlle öpecek değil mi? İlle ısıracaksın yani. Derdin o. Hı? Hı? <laughs> Tamam hadi gel. Hadi biraz konuşalım. Biraz konuşalım. Cici kuş, cici kuş. Hani cici kuş? Hani oğlum? Hani cici kuş? Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Seni yaradana kurban olurum ben ya. O küçücük boyuyla. Burada, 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 burada. Burada, burada, burada. Burada. Çık, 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 çık. Çık, çık. <coughs> Taklitçi kuş. Taklitçi kuş. Taklitçi kuş. <coughs> Hasta baba oğlum. Baba hasta oğlum. Aha burada burada. Burada burada oğlum. Burada oğlum. Burada burada. Ha? İlle öpecek değil mi? İlle ısıracaksın yani. Derdin o. Hı? Hı? <laughs> Tamam hadi gel. Hadi biraz konuşalım. Biraz konuşalım. Cici kuş, cici kuş. Hani cici kuş? Hani oğlum? Hani cici kuş? Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Seni yaradana kurban olurum ben ya. O küçücük boyuyla.